Rüşvet pazarlıklarını, o aldıkları villaları, yatları, gatları, o Ünsal Ban'ın dört buçuk milyonluk euroluk yatını, Bolu Mengen'deki rüya çiftliğini, Yıldız'daki otellerini, özel kalem müdürü olup iki tane Ankara'da üniversitesi olan özel kalem müdürlerine soracağız hangi parayla aldınız diye. O milletvekili olup da yetmiş milyonluk parayı kocama borç verdim diyenlere, Afrika'da maden ocaklarım var diyenlere soracağız. Onlar şimdiki gibi söyleyemeyecekler. Şimdi ne diyorlar? Geçenlerde Plan Bütçe Komisyonu'nda eski Ulaştırma Bakanı'na bir C H P vekili soruyor. Eşiniz diyor boşanma davası sırasında beş milyon dolar rüşvet aldığınızı söyledi. Ne diyorsunuz? TOGG'u yedirmeyeceğiz size diyor. TOGG'u yedirmeyeceğiz. La oğlum beş milyon doları sordular lan.
Evet ya.
Ama adam ne dedi? TOGG'u yedirmeyeceğiz dedi. Bunlar işi öğrendiler Lale şimdi. Ezan susmaz, bayrak inmez. Bak üç harfli marketlere saldırıyorlar değil mi? FETÖ'cü diye, FETÖ'ye iltisaklı diye.
Evet.
Suçlu kim oldu şimdi pahalının suçlusu? Üç harfli marketler. E benzin zamları, elektrik zamları, doğalgaz zamları, akaryakıt zamları, kira zamları, bunlar suçlu değil. Yani A K P suçlu değil. Suçlu dış güçlerden şimdi iç güç olan üç harfli marketlere döndü. Ha üç harfli marketin başında bir adam var. Erkekleşti Galip Aykaç diye. Yıkıyor ortalığı. Bahçeli'ye de çok ağır sözler söyledi. Artık o sözlerin muhatabı M H P'liler, cevabını da veriyorlar zaten. Ama o Galip Aykaç'a soruyorum. Galip Aykaç, bu kadar yiğitsen, delikanlıysan, seni FETÖ'cü diye suçlayan C H P ya da Demokrat Partili genel başkan olsaydı, bütün çalışanlarınla beraber Çağlayan Adliyesi'nin kapısına gider, suç duyurusunda bulurdun. Galip, bu kadar yiğitsiniz. Bim Market'in sahipleri, bu kadar yiğitseniz size FETÖ'cü denildi. Niye bir suç duyurusunda bulunmuyorsunuz? Niye bulunmuyorlar? Çünkü FETÖ'nün bankası Bank Asya'yı kuranlar ve e, hissesi olanlar arasında bu arkadaşlardan da olanlar var. Sayın Bahçeli ezbere söylemedi. Durup dururken söylemedi Sayın Bahçeli. Sayın Bahçeli iftira atmak için, karalamak için söylemedi. Bilerek söyledi, bilerek. Dolayısıyla yürekleri yetiyorsa mahkemeye gitsinler. Öyle yalandan densizler, hadsizler, alçaklar. Alçak arayan, densiz arayan aynaya bakacak. Öyle ama yok. Senin paran olabilir ama sen kimseye bu ülkede hakaret edemezsin. Hele Devlet Bahçeli gibi Milliyetçi Hareket Partisi'nde genel başkanlık yapmış bir insana sen densiz, alçak diyemezsin. Bundan sonra biz de konuşacağız. Ne konuşacaksın lan? Ne yapacaksın lan konuşup da? Ne diyeceksin? FETÖ'cü müsün değil misin? Söyleyeceksin. FETÖ'cü değilsen bana FETÖ'cü dediler diye mahkemeye gideceksin o zaman. Mahkemeye. C H P Genel Başkanı söyleseydi, tekrar söylüyorum Lale Hanım bunu, bütün çalışanlarıyla Çağlayan Adliyesi'ne giderlerdi. Dolayısıyla samimiyet lazım. İşte bu samimiyeti biz devri sabık yaratarak göstereceğiz. Sedat Peker'in gönlü rahat olsun.
Sedat Peker'i sevenlerin gönlü rahat olsun. Bu ülkede tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyenlerden, kul hakkı yiyenlerden, on yedi yirmi beş Aralık'ta yedi yüz bin dolar saati rüşvet diye alanlardan, Ünsal Banlardan, Serkan Taranoğulları'ndan, Korkmaz Karacalar'dan, Ali Fuat Taşkesenlioğlu'ndan, Zehra Taşkesenlioğlu'ndan, kocasının şirketinden bakanlığını dolandıranlardan, milletin anasına küfreden Beşli Çete başta olmak üzere hep A K P'lilerin aldığı ihalelerin hesabını sormazsak namerdiz. Soracağız. Bu milletin hakkını yedirmeyeceğiz. Allah Resulü ne diyor? Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyor. Sedat Peker haksızlık karşısında susmadı, konuşuyor. Kendi canı pahasına, ailesinin hayatını tehlikeye atma pahasına.
Evet.
Sedat Peker'in konuştuğu yerde milletvekili, Türk milliyetçisi Cemal Enginyurt eğer konuşmazsa aldığı para haram olur, haram. Lale Özan Arslan konuşmazsa aldığı para inanan insanlara karşı sorumluluğu haram olur, haram. İşte biz inananlar olarak hep söylediğimiz bir şey var. Doğruların görünmeyen, görünmeyen orduları vardır dedik biz. Rahmetli Demirel'in sözüdür bu. Doğruların görünmeyen ordularıyız biz Allah'ın izniyle ve göreceksiniz ki neticede bunun hesabını soracağız. Soracağız. Süleyman Soylu'nun gönlü de rahat olsun. Allah'ın izniyle onu da yüce divana çıkarmayı Cenab-ı Hak bize nasip edecek yani. Onu da bu memlekette soracağız ona. Neler soracağımızı Süleyman biliyor. Koyuncularla fotoğrafını soracağız. O yanlış adrese geldi deyip serbest bıraktıkları kokain kaçakçısını soracağız. O uçağında kokain yakalatanları soracağız. O eroin kaçakçılarıyla fotoğrafları soracağız. Bunlar ne güzel bir tesadüf diye o tesadüflerin nasıl gerçekleştiğini soracağız. Neler aldılar, neler kazandılar onları soracağız. Neler soracağımızı kendisi iyi biliyor. Öyle tehditle masada oturup, odada oturup küfür ederek, hakaret ederek elime geçerse şöyle yaparım. Aynen o zaman böyle yalandan mangalda kül bırakmayan tiplere dönüyorlar. Neyin hesabını soracaksın? Neye küfrediyorsun oturup da kardeşim? Ne hakaret ediyorsun? Ülkenin İçişleri Bakanısın. Bu söylenenler yanlışsa yanlış diyenleri şikayet edeceksin. Hakkını sen de arayacaksın. Bu fotoğrafları niye çektirdin? Çıkıp söyleyeceksin. Şerefsizsiniz, teröristsiniz, vatanın birliğini istemiyorsunuz, H D P'nin yanındasınız. Ya düşünebiliyor musun? Altı tane Taksim'de insanımız ölüyor Lale. Bu adam diyor ki Amerika'nın taziyesini kabul etmiyorum diyor. Amerika yaptı bunu diyor. Aynı anda da şahsımın Cumhurbaşkanı, yani onların şahsının Cumhurbaşkanı, onların amiri Amerika'nın devlet başkanı Biden'la oturuyor. Biden taziye ediliyor. Yetmiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti taziye ediliyor. Üçüncü sırada Amerika Birleşik Devletleri'nin bayrağı var.
Bunlar bizim aklımızla oynuyor. Bunlar tabanı kemikleştirmeye, kendi tabanlarını kemikleştirmeye gidiyor. Bugün Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu Ağrı'da diyor ki aman ha dikkat edin diyor. Bu muhalefet her türlü uyanıklığı yapacak diyor. Bu muhalefet diyor her türlü diyor gasp yapacak diyor. Her türlü fırıldağa çevirecek diyor. Ya adam kendini bu kadar güzel tarif eder mi? Ben Adil Karaismailoğlu'nu bugün takdir ettim ya. Adam aynaya bakarak bir konuşma yapmış. Uyanıklığın nasıl olacağını, gaspın nasıl olacağını anlatıyor. Ama diyor ki bunu muhalefet yapacak. Adil'cim rahat ol. Bu işleri siz iyi biliyorsunuz. Size yakışıyor bu işler. Muhalefet bu millete güvenerek, bu milletin ferasetine güvenerek dürüst, namuslu ve haysiyetli bir şekilde bütün imkansızlıklarla Anadolu'yu gezerek milletten çare bekliyor. Gültekin Uysal'la birlikte, Afyon milletvekilimizle birlikte son bir haftada on beş bin kilometre yaptık. Sen de birkaç kere yayına davet ettin.
Evet. Evet.
Katılamadık. Niye? Çünkü Anadolu. Bu arada televizyonlara çıkıyoruz, katılıyoruz. Altılı masayı topladık.
Evet.
Ee, Afyon'daydık, Dinar'daydık, Antalya'daydık, Manavgat'taydık, Alanya'daydık. Burdur Bucak'taydık, Aydın'daydık, İzmir'deydik, Fethiye'deydik. Fethiye'de bir miting havasında gerçekleşti parti binamızın açılışı. Muhteşem bir açılış, muhteşem bir destek oldu. Dolayısıyla böylesine bir çalışmayla biz milletin huzuruna gideceğiz. Uyanıklık, gasp etmek bunların işi. Yani otuz bir Mart'ta İstanbul seçimlerini gasp eden adam muhalefeti gasp etmekle suçluyor. Ya ayıptır Adil, yakışmıyor ya. Bakanlık yapacağım diye, Tayyip Erdoğan'ın gözüne gireceğim diye insanlara böyle hakaret etmek hiç yakışmıyor. Bunların insanlıkları tükenmiş. Artık saldırgan, agresif olmuşlar. Ne diyor Milli Savunma Bakanı? Siz nah oy alırsınız diyor. En kibar bilineni, en kibar bilineni Hulusi Akar, o bile dengesi bozulmuş, nah oy alırsınız diyor.
O feciydi.
Ya Hulusi abi oyu millet veriyor. O nasıl bir tabir? Nasıl bir üslup ya? Bu hale nasıl düştüler? İşte kaybettiklerini gördüler. Bakmayın öyle yalandan anketlerde iki puan, üç puan yükseldik demelerine. Ya neye göre yükseldiler Lale? Peynirin fiyatı eti geçti ya ya.
Evet, feciydi.
Yumurtanın tanesi üç liraya ya. Süt yirmi iki liraya ya. altı aydır et yemiyorum diye ağlayan emekliler var ya ya. Sabah kahvaltısına Canan Karatay diyor ki on tane zeytin muhakkak yiyin, sağlığa iyi gelir. Ey gidi Canan abla, dünyadan haberi yok. Millet üç zeytin yiyemiyor ya.
Millet üç zeytin yiyemiyor. Emekliler perişan, üç bin beş yüz lira aylıkla bir ton kömür alamıyorlar ya. Emeklilikte ya işe takılanlarla dalga geçercesine oyaladıkça oyalıyorlar. Sözleşmeleri kadroya alacağız dediler. En basitinden uzman çavuşlar Afrin'de can veriyor, vatan için mücadele veriyor. Diyorlar ki vatan savunmasının sözleşmesi olmaz, bizi de kadroya al diyorlar. Onları kadroya almıyor bir iktidar, düşünün ya. Kamu çalışanları var, sağlıkçılar var. Yıllardır, on yılı aşkın zamandır hizmet ediyorlar. Kadro vermiyorlar ya. Ama yalandan sözleşmelere kadro verdik diyorlar. Belediye çalışanlarına, özel şirkette zabıta olarak çalışanlarına, belediye şirketinde çalışanlarına kadro sözü verip vermiyorlar. Yani milletle dalga geçiyorlar ama millet onlarla dalga geçeceğini anlayınca da çok agresif oldular. Ama devam